Herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce şu ortada görünen 750 My Club, yani 200 TL'lik My Club'ı iki kişi alacağım arkadaşlar. Bunun için abone olup yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ve de bu videoya like atacaksınız arkadaşlar. Bunları yapan kişilerin arasından iki kişi seçeceğim. Farklı farklı hesaplardan yaparsanız çıkma oranı daha yüksek oluyor. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda MSN'i deneyeceğiz, yani MSN. Bakalım dediğimiz kadar var mı bu? Hadi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu. MSN dediğim gibi çıkartmayacağım. Ama şöyle şunların yerine şunları sokarız. Nasıl yapsak? Şunu da şöyle şuraya soksak. Rakibimize bakalım. Rakibimiz de sıralamadaydı arkadaşlar. 500 bin mi 600 bin değil. Kadrosu fena değil bu arada, ciddi diyorum. Bence idare eder bir kadrosu var, o kadar. Şey gibi değil zaten, bende takım gücü neredeyse aynı. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar isterseniz. Bakalım sabah gibi rakibimiz kaçacak mı? Yoksa adam akıllı güzelce oyunumuzu oynayacağız mı? Gol sevinci yapmadan. Göreceğiz. Hayatta yenmek de var, yenilmek de var arkadaşlar. Yani tamam da öyle pas mı atılır? Kardeş oradan gidemezsin. Bak ben oraya oynamadım işte ya. Bak. Tamam. İşin bitti oğlum sen. Görürsün. Abi benim niye savunmalarım o kadar öne çıkmıyor da bunlara gelince şey gibi öne çıkıyor ya.
Abi Messi yani. Messi bu arada arkadaşlar yani açık söylemek gerekirse o kadar şeyleri iyi değil. Bence Son falan daha iyi plase vuruyor bu arada. Ama mesela Son olsa bir de elimde Messi oynasa, biri oynayacak olsa mesela Messi'yi oynatırım, öyle diyeyim. Güzel. Beckenbauer verdi. Maradona aradan. Suarez bıraktı. Neymar. Ortası. Ah be, olmadı. Abi arkası dönük adam benden daha iyi pas atıyor. Abi. Yediğimiz gollere bak ya. Yediğimiz gollere bak ya. Şimdi Neymar. Ya abi ona gelince bakın arkadaşlar. Suarez. Dönüyor muyuz? Allah en az beraberlik alalım bari. Suarez'in iki ayağı da çok iyi. Yanlışlıkla durdura basmıştım. İnşallah maçı döndürürüz yani, bari 2-2 kalsak yeter bize yani. Göreceğiz. Takım bir tık hücuma çeksem sanki daha iyi olacak. Hadi be adam, değiştiriyorsan değiş ha.
Bir tık hücum alalım. Offside. Bir şey demeyeceğim de ben offside taktiği yapmıyorum. Rakip sürekli offside'e düşüyor ya. Herhalde yanlış zamanda pas veriyor. Gene ne oldu be adam? Şimdi Maradona'ya. Maradona bıraktı Messi. Messi! Al sana gol sevinci baba. Al sana gol sevinci. Biz de bir oyuncu değiştirelim arkadaşlar. 1-2. Gerçi oyuncularımız çok yorulmamış. Bence şu anlık dursun. Yani hiç değiştirmeyi de bilmiyorum. Çünkü hiç yorulmamış. Yorulmamışlar. Şimdi Santa taktiği gelebilir. Dikkatli oynamam lazım. Güzel. Bilmiyorum kimden çıktı, göremedim tam. Herhalde ondan çıktı, bilmiyorum ki. Bizden çıkmış, tamam. Şimdi güzel. Güzel, sakince basak. Şöyle bir top kapabilsem şurada var ya. Güzel, engelledik. Maç bayağı sardı bence. Adama da sarmıştır diye düşünüyorum şu anda. Şimdi iki Ter Stegen vurdu ileri. Suarez'e doğru. Suarez indirdi. Costacurta top geçmedi. Hayır ya, yedik mi? Topu düzeltip vursa plaseyi gol atacak arkadaşlar. Yapamadı. Heyecanlandı. Bazen bende de oluyor da yani o kadar. Yani en azından öyle yapsam bile gol atardım ben.
Ondan çıktı ya. Güzel top tutmaması çok iyi oldu. Zaman kazandırdı bana. Ya. Bak. Abi bir de gol sevinci yapıyor ya. Abi Messi koşmayacaksın. Canını yediğim koşmayacaksın. Abi momentuma bak. Çok pis momentum yiyorum ya. Abi kaleci ne anlıyor da çıkıyor oradan ya. Abi şansa bak ya. Abi şansına baksana adamın. Yani ben buna ne yapayım? Yani momentumuna baksana adamın. Ben buna ne yapayım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama ben diğerleri gibi yapmayacağım arkadaşlar. Bu videoyu yayınlamazlık yapmayacağım.
<clears throat> Bence MSN arkadaşlar, bakın diyorum. Paranız varsa alın. 108'lik önce bu oyuna daha zor gelir. Messi dışında. Yani bu Messi'den yüksek gelirse de o gene zaten Messi olur arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çekilişimize katılmayı unutmayın.